Dik koordinat düzleminde koordinatları tam sayı olan P, Q noktaları P çarpı Q çarpımı çift olduğunda sarı renge, P çarpı Q çarpımı tek olduğunda ise mavi renge boyanıyor. Yani X çarpı Y ekseniyle çarpınca çiftse sarıya, tekse maviye boyanıyor. Buna göre koordinatları eksi üç küçük eşittir P'den, o küçük eşittir beşten ve iki küçük eşittir Q küçük eşittir sekiz eşitliklerini sağlayan noktaların kaç tanesi sarı renklidir demiş arkadaşlar. Hemen koordinat eksenimi çiziyorum. Çizdikten sonra ne yazıyorum arkadaşlar? Eksi üç, x eksenlerimi yazıyorum. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu benim x eksenim. Y eksenim de yazıyorum. Y eksenim de iki ile sekiz aralığındaymış. Hemen yazalım. iki, üç, dört, beş, altı, biraz yanlış yaptık. yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar X ve Y eksenin çarpımı çiftse sarı, tek ise mavi olduğunu biliyorum. O zaman ben eksi üçten başlayayım. Ben ifadelerimde kaç tane, x ekseninde kaç tane tek ifade görüyorum arkadaşlar? Eksi üç, eksi bir, bir, üç, beş. Toplamda kaç tane arkadaşlar? beş tane. O zaman beş tane tek ifadem varsa ben tekle neyi tek çarparsam çift olur arkadaşlar? Yalnızca çift e, ifadelerle çarparsam olur. Neden hocam çiftlerle çarpıyorum? Çünkü bana kaç tane sarı renklidir demiş. Çiftle çarptığım için sarıyı bulmam gerekiyor. O zaman ben tek ifademi sadece çiftle çarpacağımdan dolayı y ekseninde gördüğüm sadece çift sayıları alırım. iki, dört, altı, sekiz. Yani kaç tane arkadaşlar? dört tane. O zaman ben yirmi defa, yirmi tane ifadem çift sayı oluyor. O zaman ne kaldı geriye? X eksenindeki çift sayılarımla y eksenindeki sayıları çarpmış olmam. Kaç tane x ekseninde çift sayım var? Eksi iki, iki, dört, bir de sıfır. sıfırı asla unutmuyoruz arkadaşlar. sıfır da bir çift sayıdır. Bunu aklımızın bir köşesine yer edelim. Bu sorularda çok kaçıyor arkadaşlar. Eksi iki, iki, dört. Kaç tane? üç tane. Bir tane sıfırım var arkadaşlar. Toplamda dört tane çift sayım var. Ben çift sayıyla hangi sayıyı çarparsam çarpayım, tek veya çift fark etmeksizin hangi sayıyla çarparsam çarpayım çift sayı eşit olacaktır. O zaman y eksenindeki toplam sayımı almam yeterli benim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane sayım var arkadaşlar? yedi tane sayım var. dört çarpı yedi kaç eşit oluyor arkadaşlar? yirmi sekiz eşit oluyor. Benim toplamda yirmi artı yirmi sekiz tane çift sayım oluşuyor. Yani sarıya boyanacak kırk sekiz tane yerim oluyor, noktam oluyor. Cevabım kırk sekizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu olun, hoşça kalın.